Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Rainbow Six Ranked'a devam ediyoruz. Uzun sürenin ardından sonra tekrar birlikteyiz efendim. Evet, Floating Duck biliyorsunuz kanalda standart Floating Duck dışında pek doğmayı sevmiyoruz.
We termite.
Q.
Hibana.
I took Hibana.
Nice.
Hibana'yı aldık abi. Hibana al dedi. Al sana Hibana o zaman kardeşim. Abi ne oluyor? Abi karşı takım full Türk çıktı.
You need to locate the biohazard container.
Haydi. Haydi. Adam kanallı manallı bir şeyler söyledi abi. Çarpılacağız yemin ediyorum. Ramazan Ramazan.
Boat.
Tövbe estağfurullah. Tövbe bismillah ya.
Or?
Server. Güzel, 25 125 puan ölücülüğün sırrıdır arkadaşlar. 125 puan ölücülüğün sırrıdır.
10 seconds to insertion.
En sevdiğim, en sevdiğim. Yalnız bu haritayı gerçekten seviyor muyum, sevmiyor muyum onu bilemedim şu an.
5 seconds to go.
Şu an onu bilemedim. Şu an onu düşünüyorum. Acaba seviyor muyum?
Proceed to biohazard container location.
Neyse yürü bakalım Hibana'cığım. Şu kamerayı patlatalım abi. Şöyle şuradan bir keselim abi. Spawn killcik yaparız diye umuyordum ama olmadı gari. Olmadı. Vallahi olmadı. Vallahi üzdü. Şu an üzdü. Hazır ben Hibana'ysam. Ben ilerleyeyim bro. Arkaya doğru. Aman bunun fuse'ları bize gelmesin ha. Aman ha.
Down to one friendly.
Güle güle kardeşim. Ona da güle güle.
4 last operator standing.
Sonuncusu nerede? Where's the last? No.
Op 4 eliminated all friendlies.
Ah.
Hadi be.
Try.
Kötü kötü oynamadık abi. Kötü oynamadık ama işte adam Adam güzel cover aldı abi. Yapacak bir şey yok. Yanındaki adam nasıl birden çerez gibi öldü. Anlamadım ki abi. Vallahi anlamadım ya. Dur bakayım. Neyse biz Jäger alalım. Ver Jäger abi. Ver Jäger'ı. Ben şimdi alttan gireceğim. Üstten çıkacağım. Dere tepe düz çıkacağım. Please bot. Please bot. Please.
What do you mean?
Take bot. Bot splice. Bot alsınlar. Çünkü ben spawn'a gideceğim. Spawn'a gideceğim. Yeah. En az bir kill alıp öyle dönerim diye tahmin ediyorum. Şimdi bunlar çünkü bilmiyordur orayı. Bunlar pek iyi takıma benzemiyor karşısı.
We need to protect the biohazard container.
Çünkü ben 3 kill aldıysam koy şunu şuraya çabuk.
Secure the room.
Seri seri seri.
You can stop worrying about grenades now.
Seri. Seri abi.
ADS deployed and ready to go.
Şuraya tel at.
Op 4 drone has found the biohazard.
Ya kendi ADS'imi patlattım ya.
You can stop worrying about grenades.
Şuradan şunu da al. Abi seri. Kapatma kapatma. Al eline tabancayı, yürü. Şimdi burada biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Burada biraz bekleyeceğiz. Ondan sonra bir spam denemesi yapacağız. Bakalım ne kadar gidecek, ne kadar alabileceğiz, göreceğiz. Bak şimdi sıkmaya başladılar. Kamerayı muhtemelen patlattılar. Sakin olacağız arkadaşlar. Buradan şimdi birini görürüz diye umuyorum. Orada gördük birini ama daha net istiyorum. Güle güle. Güle güle kardeşim sana. Neredesiniz abi? Gelsenize ya. Güle güle abi. 2 kill bana yeter. 2 kill bana yeter abi. Buradan bir bakalım.
15 seconds. 10 seconds left. Op 4 last stop standing. 5 seconds to go.
Lan! On me, on me.
They've ceased attempting.
Where I died. Nice. Güzel.
Op 4 eliminated.
Huh! Güzel abi, güzel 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 güzel.
Mission success.
Vallahi bir anda önüme çıktı herif, korktum lan. Drop shot yapayım dedim. Adam tam önüne karpuz gibi düştük oğlum. Oh, abi ya vallahi eş açmış oraya, eşi öldürmüşler. Oradan fuse koşturuyordu. Vay be. Nice fuse hocam. Nice fuse abi. Şimdi bunlar botu alırsa Neyse biz Hibana alalım abi. Şimdi bunlarda çünkü Hibana alacak göt yok gibi. O yüzden biz Hibana almaya devam edelim. Floating Dock'ta doğalım tekrar. Çünkü ben bot supplies alırlar diye tahmin ediyorum. Bakalım. Arkadaşlar orası spawn kill açısından gerçekten tadından yenmeyen bir yer. Gördüğünüz gibi bekliyorsunuz, geliyor, tıklatıyorsunuz. Orada Hibana'yı indirdik. İçeri girememe durumu oldu. Arkadan dolaşmak zorunda kaldılar. Bizimkiler de arkaladı onları. Çatır çatır böyle pestil pestil ettiler arkadaşlar. Çok rahat, çok temiz round. Kaymak gibi round.
You need to locate the biohazard container.
İlk roundu gerçekten saçma sapan kaybettik. Yani gerçekten üzüldüm. Artık şundan sonra 4-1 alırız yani. Hadi. Hadi oğlum. Hadi abi bot alın. Bak bot için Hibana aldım. Bot değil. Maps mi lan? Yoksa? Yok lan, Maps değildir lan. Sen ciddi misin abi?
Nicely done. The biohazard container has been located.
Konteyneri yalnız ben buldum. Başkasına verdi abi. Şu Buggysoft beni öldürüyor.
10 seconds to go.
Bu Buggysoft beni öldürüyor abi. Neyse, Glaz almadık. Fuck. Glaz almadık.
5 seconds to go. Proceed to the biohazard container and secure it.
Ya da Sledge de olurdu abi. Şimdi bu silahın da mermisi az ya. Yani oradan rondom attım falan. Belki bir boka yarar diye ama. Uzaklarda bir yerde bir kamera var ama o kamerayı hep, hep unutuyorum arkadaşlar. Hep. Dur abi, ben şöyle bir şey yapacağım. Al abi. Burada kapkan trap var. Arka oda boş. Arka oda boş.
Downstairs. Bandit.
No.
We have been eliminated.
Ah. Tüm düzeni sağlamışızdır inş. Dur bakayım ya. Ben gitmeyeceğim abi. Ben burada kalacağım. Bu arada yeni güncelleme ile burası kapatıldı. Gördüğünüz gibi. Kahretsin. İşte iğrenç bir şey. Burası her türlü açılacak zaten. Açılsın abi.
Q, senden nefret ediyorum.
Mission failure.
Abi takımda iki tane hiçbir şey yapamayan adam var. Adamlar sadece asistle yetinmiş. Hani şu geliyor aklıma. Ben daha ne yapayım? Yani çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani bazen ne yaparsanız yapın olmuyor. Tamam 5 kill, 5 kill ne diyebilirsiniz. 2 kill, 2 asist almışsın diyebilirsiniz ama şimdi takım arkadaşlarınıza güvenemiyorsanız, rahat hissetmiyorsanız böyle. Yani ben mesela piklememem lazımdı. Salaklık ettim. Ama bizim soldaki adam öleceğini düşündüm. Ben ondan pikledim. Yanlış düşündüm. Aslında piklememek lazım. Bu tamam, piklemeyeceğim abi. Oyunun geri kalanında piklemeyeceğim. Gerçi 4-1. 4-1 kazanırız diyorduk. 3-1 kaybediyoruz abi. O da güzel. Son kaç tane videoyu mağlubiyet videosu olarak attım. Onu da artık sayamıyorum. Maşallah. Neyse abi. En azından ilk iki round güzel döktürdük. En azından size izlenecek bir şey verdiysem o da güzel bir şey abi.
Locate the biohazard container.
İyi bakalım. Zol. Zol. Yani sol vergi demek arkadaşlar. Bunu daha küçük bir bilgi olarak vereyim. Yani burası vergi dairesi aslında.
Both.
Bot mu? Peki abi.
Well done. Biohazard container located.
Brrr, sık Allah'ın belası. Sık. Bakalım benim spawn'umun aynısını deneyecek mi kerata? Ama ben bunları yemeyeceğim tabii ki de.
10 seconds to insertion.
Ben bunu yemeyeceğim. Direkt oraya koşturacağım.
5 seconds before insertion. Biohazard container located.
Ya seçmiştim ya.
Proceed to its location.
Neyse. Şuradaki kamerayı kır. Tamam mı? Koş. Burayı kır. Hani sen bize bunu yedirebileceğini mi zannettin yani kardeşim? Ha? Ben bunu yemem abi. Siz yersiniz ama ben yemem. Bu buradan kaçtı gitti değil mi? Biraz daha bekleyeceğim bunu.
Thatcher.
Thatcher, Thatcher, come on. Come on Thatcher. Thatcher.
Throw a nade. Come on.
Burayı da izleyelim bir yandan.
Holy fuck.
Termite, don't open it up. Come on.
No X. No X.
Abi ne oluyor ya? Anlaşıldı. Anlaşıldı abi. Bunlarla oyun oynanmaz.
15 seconds left. 10 seconds. 5 seconds. Secure the biohazard container.
Abi mermim olsa öldürüyor.
One friendly operator remaining.
Alo.
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
Abi inanamıyorum ya. İnanamıyorum.
All friendlies have been eliminated.
Gerçekten inanamıyorum ya. Ya bu takım arkadaşlar, böyle takıma denk gelirseniz ne yaparsanız yapın, elinizden ne geliyorsa yapsanız da yine bir şeye fayda etmeyecek.
Nicky, please don't play ranked. I half hour so.
Yeah, Nikki, please don't stare in YouTube. Please. Guys, delete the game. Play another game. Play CSGO. İyi bakalım arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki video bölümlerimize görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Bay bay.